Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün efsane bir offroad haritası yakaladım arkadaşlar. Çok güzel, hani nasıl diyeyim size biliyor musunuz mu? Bugüne kadar yaptığımız bütün offroad haritaları bir köşeye koyun. Çok güzel bir yol diyorum. Bak birinci bölüme ve ikinci bölüme diye iki ayrı seçenek sunuluyor. Birinci bölüme dağlık arazi, ikinci bölüme çamur. Bugün gidebildiğimiz yere kadar gitmeye çalışacağız. Bakın nasıl olacak. Bugün Nissan Pathfinder mıdır nedir? Bu geçen gün yeni modlardan bunu yapayım dedim. Neden böyle güzel bir görünüm var. Şöyle Alt C, Alt N'ye basarak da şöyle sisleri falan da yakabiliyoruz. Güzel bir araç diyorum ve şöyle yavaştan başlayalım kankam. Aracımızla şöyle gidelim. Bak şimdi bugünkü özel videoya özel kankam bir like istiyorum dostlarım. Neden mi? Çünkü hafta sonu böyle offroad tadında. Vay arkadaş, istop ettim. Gaza basmazsanız istop edersiniz. Şöyle şu an sadece arka itişi kullanıyorum. Çok zorlanırsa ön itişi de ön, yani 4x4'ü açacağım. Onu harici sadece arka itiş gideceğim kankam. Eyvah ki ne eyvah. Ben bu arabayla gidemem. Altını yamulttuk be. Bu araba çok güçlü bir araç ama tabi güçlü olmayabilirdi. Ben kendim. Şöyle. Vay arkadaş, çıkmadı lan resmen. Toza dumana boğdu bizi. Yollarımız var ya, ya taş böyle komple, ya bayır, ya çamur. Yani bugüne kadar yaptığınız bütün offroad haritaları bir köşeye koydum. Keşke ilk de bunu bulsaydım ya. Var ya, böyle yaklaşık 50'ye yakın bir harita indirdim. Komple oturdum bugün videodan önce 50 tane harita indirdim. Baktım böyle aralarından bir bunu gördüm, dedim ki yapıştır. Bu zaten şey haritası aslında. Bu bizim fren tutmaz bayırı biliyorsun. Yani fren tutmaz bayırını biliyorsunuz. O haritanın bir bölümü. Ama bugüne kadar bakmamışmışız yani. Buraya nasıl bakmamışım bilmiyorum ama gördüm dedim oha dedim, hafta sonu da böyle gençlik arkadaşlarımız alsın çayını kahvesini yanına videomuzu izlesin dedim. Ve girdim kankam bak. Daha en başları hiçbir şey yok, size öyle diyeyim. İlerleyen yollarda bir çamura gireceğiz falan var ya, üf öyle böyle değil. Hani SnowRunner var ya, yanında halt yemiş. O derece. Ama böyle taşla dikkat etmemiz lazım. Çünkü devirebiliriz arabayı. Taşlı yollarda offroad keyif. <laughs> TR Offroad'a buradan selamlarımızı yollayak da Ahmet yorumda yazsın. Sene 2050 Ferhat abi hala TR Offroad'a gidecek falan diye. Of. Araba nasıl kaydı lan? Bak. Su var. Burada temiz su. Burası da temiz bölgeler. İkinci bölüm asıl sıkıntı. İkinci bölüm tamamen çamurdan oluşuyor. Onu da yapacağım en kısa zamanda. Belki bu bölüme sığdıramazsak onu başka bir bölüm yaparım. Çünkü bu yol bitmez aga. Şu yollara bak be. Vay arkadaş. O kadar da güzel olmak zorunda mısın?
Buraya ilerleyen günlerde Aygün geldiğinde Aygün'e de indireceğim bu haritayı. Server kurmayı bulacağız. Buraya yapacağız. Aygün'le beraber önlü arkalı offroad yapacağım kankam. Kafamdaki en büyük plan o. Aygün bu aralar bir yok piyasada. En kısa zamanda gelecek ama. Büyük ihtimal önümüzdeki ay itibariyle gelmiş olur. Ondan sonra yeni direksiyonla beraber buralarda dalarız gibime geliyor. Hadi be. Vay arkadaş ya, araba çıkmıyor. Lan yürü. Anlatabiliyor muyum? Nasıl zor? Uf, dur lan dur. Nasıl zorlandım be? Offroad'ın şeyinde vardır pati atmak. Çamura batmak da bu kadar da fazla be. Böyle zorluk mu olur? Vay arkadaş ya, kamera açısı da ayarlamaya çalışıyorum bir yandan. Bir de bak direksiyon bırakayım. Bu taşlı bölgeye gireyim, nasıl bir tepki vereceğini size göstereceğim. Bir de bu aralar şimdi son günleri direksiyon zorluyorum da zorluyorum. Bozulursa bozulur hesabı. Full ayarlarda hiç açmamıştım bugüne kadar ama artık full ayarlarda bak. Taşlardaki tepkimeyi gösteremedim. Taşlar azmış. Çamurlu yerlere kadar gitsek yeter bana ya. Çamurlu yerleri göstermek istiyorum özellikle. Belki videonun 10 dakikasını burada gideriz. 10 dakikasını direkt çamura uçarız. Çünkü gerçekten çok güzel çamurlu bölgeler aslında daha güzel. Çünkü düşünsene araba patiye kalıyor, çekmek zorunda kalıyorsun. Efsane be. Şöyle biraz sessiz konuşuyorum biliyorum beyler. Saat 2:30 olmuş gecenin ve bizim yan tarafta uyuyan bir bebek var. Onu da uyandırmak istemiyorum. Bugünlük affola. Uyandırırsak yazık be bebeşe. Küçücük minicik el kadar. Avucuma alsam avucumdan yani yatak sanar avucum o kadar küçük. Ve kendi kendine gidiyor bakın, şerit takip şeyi var arabanın. Lan sağa dön sağa. Yokmuş. Böyle. Offroad tadında sevenlere buradan selamlar. Hafta sonuna özel video kankam. Yapıştır. Şöyle. Buraya beğenirsiniz. Buraya ticarileri de sokarım vallahi bak. Buraya değil de çamura sokarım. Burası çünkü ticariler altını vurur. Burası tümseklerden falan oluşan bölüm. Diğer taraf çamurlardan oluşan bölüm. 1 ve 2 part. Offroad'da 2 part yapmazsın be. Yavaş git lan yavaş. Yavaş la yavaş.
Aslında fren tutmaz bayırı yapacaktım çünkü son zamanlarda aşırı bir istek var. Fren tutmaz ama daha 10 gün olmuş video yapalı. Dedim ki kanka 10 günse olmaz. Benim en az bir seriyi ikinci kez yapmam için 15 gün geçmesi lazım. Ufacık bir kesmek zorunda kaldım beyler. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölüm bitti. Şimdi ikinci bölüme gidiyoruz. Yani çamurlu olan bölüme gidiyoruz. Bakalım orada neler yaşayacağız. Yapıştır. Burada biraz hızlanalım artık. Bunu geçen gün aslında hasar ve süspansiyon testini yaparken şey yapmamışım. Orada bizim bir offroad kısmımız vardı ya mesela. Orada yapmamışım. Bu yüzden çok istek gelmişti. Ben bunu en kısa zamanda güzel bir etkinlikte kullanacağım demiştim. Bugüne niye kısmetmiş. Aslında Nissan Navara falan olsa var ya, üf, çok iyi olurdu işte, yok. Veya Amarok üf. Da yok maalesef. Mod yok. Araba iyi gidiyor. 150 bastık. Titriyor lan, nasıl titriyor. Bak tekerlere bak, görüyor musun nasıl titriyor. Ufak bir yoldu ya burası. Serbest kameraya gidince bir saniyede bitmişti. Bu kadar uzak mıymış? Vay arkadaş. Hızlıca gidek de. Hızlı gidek dedik. Git git bitmiyor. Bak burada balıklar var. Buraya hafta sonu balık tutmaya gelebiliriz. Yani bir role play tadında yapabiliriz. Şurada bir yol gördüm. Bu yol nereye gittiği hakkında hiçbir fikrim yok. Ama bir şeyler bulabiliriz. Lan sığmıyor yolu. Hadi be. Ha geldik geldik bak. Çamura hazır olun beyler. An itibariyle çamura doyacaksınız. Offroad sevenlere buradan selamlar. 9 Ekim 10 Ekim mi neydi? Aynen 9 Ekim 10 Ekim'de büyük bir offroad etkinliği vardı. Göktuğ Bey beni tabii ki her zaman gibi davet etti ama ben işimden dolayı gidemedim. İşimden değil de doğrusu. Bu sefer abim evleniyor bu hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu. Bu yüzden misafirler gelip gidiyor işte eve. O yüzden gidemedim. Yoksa gidecektim. Olmadı gene. Çamura daldık aga. Bak bu yollara dikkat. Bu yollar başka yerde yok. Bu yollar bugüne kadar oynadığımız en güzel offroad yolları. Hazırlıklı olun be ya. Çok beğenilirse bunun arkasına, bunu değil de doğrusu başka bir araba. Ranger'ın arkasına 5 ton atıp buradan giderim yani. Çünkü Ranger harbiden gider yani. Acımaz. 10 ton atsan gene gider. O derece bir araba ama bu öyle değil. Bu biraz nazik. İncitmiyoruz bu arabayı. Şimdi Mustafa burada yazacak, diyecek ki Nissan Pathfinder mıdır nedir bu arabanın adı? İncitmeyen koca yürekli adam diye. Üzülmesin diye. Buradan has kadroma selamlar. Uzun süredir has kadroma selam vermeyi unutuyorum. Kızıyorlar bana. Haklılar adamlar. Has kadroya. Has kadroya selam vermez olur mu? Haklısınız. Siz cansınız. Can can.
Bak yavaştan çamura girmeye başlayacağız şimdi. İlerleyen dakikalarda ama ne çamur biliyor musun? Bak öyle böyle değil. Bu gider mi bilmiyorum. Şehre gitmeye çalıştım. Hummer'la gitmeye çalıştım açıkçası ilk de. Böyle bir deneme için, test için Hummer'ı çıkardım. Gitmedi. Hummer gitmiyorsa şimdi Ranger gider kesin ama Ranger daha dün müydü? Aynen dün videoda kullandığım için hemen kullanmayayım dedim. Aygün geldiğinde onu yapacağız. Aygün'le beraber Ranger falan böyle bir offroad etkinliği yaparız. Orhan abiler falan gelse onlar da olur. Güzel bir offroad etkinliği yapar kanka. Bu haritayı da yükleyebilirsek, server açabilirsek doğrusu. Bunu yaparız kankam. Araba bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Düz gidemiyor. Lan bunu şu içeriden oynayacağız aslında ya. Ben niye dışarıdayım ki sabahtan beri bak. Biraz da içeriden oynayalım. Bak. Direksiyon kendi gidiyor. Yola sığıyor yani. Her türlü gidiyor. Ben bırakıyorum. O kendini sokuyor yola. Bak şimdi sağa çevirecek direksiyonu. Ya. Yok çok gidecek. Çok gittin. Şimdi sola çevir. Aferin şimdi sağa çevir. Sağa çevir. Sağa sağa. Direksiyon. Kendini sağa çevir. Ha bak bak şu çamura bak şimdi. Of. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şu çamur gördünüz mü? Şu bölgeye. Bu daha hiçbir şey. Daha derine gideceğiz şimdi. Bu yol bitmez ha. Çok uzun. Yalnız bu konuda çok ciddiyim. Çok uzun bir yol gideceğiz. Acayip uzun böyle. Git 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 bitmiyor. Evet dostlar şu araca bir like be. Oh şöyle dur. Biraz motoru soğuttuk. Diskleri soğuttuk pardon. Motora gelmiyor ki. Aa geliyor su bak. Radyatör nasıl soğuyor bak sağ tarafa bak hararet nasıl düştü. Soğuk motorda gaz verilmez aslında ama. Araba nasıl bağırıyor. Pati de atmıyor ha. Bu da şey gibi. Bu geçen gün bir araba yapmıştık ya neydi? Yeni Sandero. Bağırıyor ama pati atmıyor. Of o nasıl ne alakalı? Debriyaj bilmem ne zarar görmüş. Ne alaka? Gaza basıyorum bırakmıyor diye acaba. Ama otomatik vitesi bu değil. Bu ne alaka? Yo o da düz vitesi, bu da düz vites aslında. Anlamadım. Otomatik mi debriyajda ayağı çekmiyor acaba? Sırf pati atmamak için olabilir. Araziye göre şekilleniyor olabilir. Şimdi ben şunu bir arka itiş yapayım sadece biraz zorlansın. O kadar kolay gitme ya. Bileydim bu kadar kolay gideceğini başka araba yapardım. Duster yapardım.
Offroad. En kısa zamanda Duster'la da olabilir ha. Ay günde Duster veririm. Ben de Ramorok'u alırım, şey alırım, Ranger'ı alırım. Ay gününde takılır böyle yavaş yavaş gelir, dandik dandik gider. Ben de arkadan iterim bunu kaldığı yerde. Güzel etkinlik. Not edeyim bunu ben. Ay gün çabuk gel, seni çok özledim. <laughs> Yalnız iyi gidiyoruz şimdilik. Araba iyi gidiyor yani doğrusu. Araba harbiden iyi gidiyor. Böyle beklemezdim. Allah beklemezdim. İyi gidiyor. Böyle. Hep bu aralar böyle bir test mest yapıyoruz böyle arada bir böyle eğlence iş. Ya onlar çok daha eğlenceli biliyorum ama bunları da yapmak lazım ya. Ben offroad seviyorum ama test sevildiği için hep test videosu çekiyorum. Fren tutmaz testiymiş, o bayır testiymiş. Hafta sonu offroad tadında. Normalde hafta sonları ilk günü aslında şey yapıyorduk. Hatalı sollama ama bugün değişti. Dedim bir offroad yapayım. Ne zamandır offroad yapmamışım. En son Duster'la mı ne offroad yapmışım. O da böyle bir ay önce falan. Çamurlu haritada gene. Yeni Duster'la doğrusu. Aa, bir Duster, yeni Duster vs eski Duster yapsam mı? Ama yeni haritada yapacağım bundan sonra. Bu testleri. Yeni vs eski. Çünkü her şeyi deneyeceğim. Mesela süspansiyon, ikisinin arasındaki süspansiyonu değerlendireceğim. 50 ile gideceğim mesela. Biriyle nasıl gidecek öbürüyle. Veya bayırda aynı yükleri çıkartacağım. 5'er ton mesela. İkisini de deneyeceğim. Nasıl fikir? Yaz kanka, yapayım böyle bir şey yeni haritayı. Çünkü yeni haritada 2-3 tane araba çıkartamıyorum. En fazla yani çıkartıyorum da kasabiliyor benim bilgisayar, yetersiz kalıyor. Ne yapacağız? Böyle bir şey yapabiliriz. Güzel fikir. Bunu bir not alayım ben. Harbiden çok güzel fikir lan. Kendi kendi fikrimi beğendim. Kendi fikrimi çok beğendim. Bir de bu fren tutmaz bayırın yanında hani süspansiyonlu bir merdivenli bir yol vardı. Orada ne yapmamı isterseniz yaz kanka yoruma. Orada da güzel bir şey isterseniz onu da yaparım. İş. Nasıl zıplıyor ama sabahtan beri. Ben niye sabahtan beri güneşi diğer taraftan veriyorum ki? Ana zaman ayarlanmıyormuş. Şuradan bakayım. Benim en sevmediğim şeydir şu oyunlarda böyle ışığı karanlık taraftan izlemek var ya. Hiç sevmem. Ama kendim yaptım. Aynı hatayı. Vay arkadaş. Bak buraya aslında yerinde olsam. Yani mod yapımcısı yani yok ya da ellemeyin bu haritayı şimdi. Çünkü mod oynarken bu harita bana bu haliyle lazım. Yoksa şu anda bu haritanı paramparçık edebilirdim. Yani bilirsiniz parçalamayı severim.
Nasıl yan attı, nasıl yan attı var ya. Ön tarafta da hiç. Direksiyon sağ sol yapıyorum ya. Sanki yok bir yer tutmuyor gibi. Kayıyor. Of, vurduk önünü. Ön tarafta bir şeyler kırıldı. Çat çut etti. Bak. Oh, şu sol ayna falan biraz daha derin yapsaydı daha iyi olurdu. Bu çamur olayı zaten bayağı iyi yapmış adam. Baksana. İzlere bak. Resmi de burada çekerim ben büyük ihtimal. Araba gitmiyor. Araba bağırıyor ama gitmiyor. Patiye nasıl kalıyor? Şimdi sadece arka itiş yaptım ki biraz zorlansın. Araba güçlü kaldı yola nazaran. Normalde sadece ön yapsam her türlü yardırır gider de. O kadar da kolay olmasın be. Aha, oha, bu nasıl bir şey lan? Biz bu haritanın tersinden mi geldik? Böyle bayır mı inildi? Vay arkadaş. Yalnız bir başından bir başına gitmek 20 dakika 25 dakikayı bulacak gibi be. Ben aslında öbür tarafı 10 dakikada nasıl bitti onu şaşırıyorum. 10 dakika bile sürmedi. Orası aslında zorluydu. Ben orayı biraz daha zorlarım ama. Bir şeyler yaparım ben orayı da. Kendi çapımda. Aha, bozuk yollara bak, bak bozuk yollara bak. Buradan nasıl araba gitsin ki? Bu haritalar ev koymayı falan bulsam var ya. Burayı köy yolu diye yapardım aslında. Ev koysam. En sonu ev olsa falan böyle. Çok güzel etkinlikler yapılabilir. Rooney yapardık mesela burada. Efsane olurdu. Rooney'nin yeni modeli var ya hani bu kocaman tekerlekli olan. Efsane olmaz mı? Çok güzel olur be. Bak kanıma girdi. Değerlendireceğim bunu. Buraya bir köy yolları yapılmalı. Burada bir köy yolu olmalı. Bir etkinlik yapılmalı. Burada bir gaza basmam lazım. Yoksa çıkmayacaktı. Hamur çıkmadı mesela orada var ya, zorladım zorladım. Birkaç yerde denedim. Bir o sulu arazi vardı yani, orada denedim gitmedi. Orada denedim, orada da gitmedi dedim. Vay dedim, hamura bak da buralardan gitmiyorsa videoda ben bundan mı sürekli şeyle çekmekle mi uğraşacağım dedim ya. Uğraşılmaz dedim. Sonra yapma. İş. Ne güzel çekiyor ama. Yavaş lan. Kayma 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 kayma. Gaza basmaya gelmiyor ya. Gaza bastığın gibi gidiyor araba. Yan gidiyor sana, farkında mısınız? Gaza basıyorum araba böyle gidiyor. Sürekli böyle. Niye? Arka, hep direksiyonu sola çeviriyorum. Çünkü yanlıyor. Yavaş in, yavaş in, yavaş in.
Eyvah. Hah, iyi durdu. Lan şu yollarda var ya. Kıyılarından kıyılarından yol yapasım var. Uçurum yolları. Çok iyi olmaz mı? Kendim yapacağım. Bir haritayı kendim yapmak istiyorum. Ve tam öğreneyim her şeyini. Bol virajlı uçurum yolu yapacağım böyle. O tuzaklarla dolu. Yani öyle o kadar çok tuzak koyacağım ki ben bile unutacağım yani o derece. Sadece böyle çok sevdiğimiz Ducato'cuğumun geçeceği araba yollar. Şurada. Hafta sonu özel bir offroad yapak dedik. Yani çok mu dedik? Vites birden 2'ye almadım bu yolda. Şöyle yanla iyi yanlıyor be. İyi yırtıyor yani. Sesi de iyi. Bak. İyi gidiyor iyi. Fero bunu beğendi. Uf, ha, buradan uçmamız lazım şimdi. Eyvah. Güzel. Devam ki. Öyle. Uçtu be. Tamam yeter. Bu yolun devamı bitmez çünkü. Bir bakayım şöyle. Ha, burada bitiyormuş aslında. Devam edin biraz kalmış. Dur bakayım. Hızlı git. Evet dostlar, ben yavaş yavaş giderken şöyle videoyu da kapatayım. Zaten konuşmayı unutuyorum offroad yaparken. Offroad çok seviyorum ben gerçekten. Gerçeğini yapamadık ama yapacağız inşallah. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları seviyorsanız veya böyle araba testlerini seviyorsanız kanalıma mutlaka abone olup zil butonu açabilirsiniz. Zil butonu çok önemli dostlar. Hey, size diyorum. Hey bizim eskiler. Zil butonu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu yolda hangi arabayı yapmamı istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Onu en kısa zamanda yapacağım diyorum. Şuraya geçip bitirelim. Bu arabayla da yanlamadık demeyiz sonra. Bakayım olacak mı? Yok, yanlamıyor. Heh, olmuyor. Aa dur. Diferansiyel kilitlesek.
Hangi diferansiye kilitledi lan bu? Bir şey deniyoruz ama olmuyor. Heh. Şimdi oldu işte. Bu da TikTok'a özel olsun veya Instagram'a özel olsun. Offroad'la da yanlamadık demeyiz. Hadi bak. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.